Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov, Fonundan Balkanabat'taki bir hastaneye 10 ambulans, somun bağışladı. TDH Devlet Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, 14 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov Balkan Velayatına bir çalışma gezisi yaptı. Cebel'deki yeni havalimanının temellerinin atılması ile Balkanabat'taki Beyaz Yurt binasının açılışı arasında Devlet Başkanı, kentin acil ambulans merkezini ziyaret etti. Orada, Berdimuhamedov, Gurbanguly Berdimuhamedov Velayete Muhtaç Çocuklara Yardım Vakfı'ndan 10 yeni ambulansın etraf ve bölge şehirlerindeki hastanelerin pediatri bölümlerine tahsis edilmesi kararını açıkladı. Türkmenistan Cumhurbaşkanı, devlet, geleceğimiz olan çocuklarımıza, onların bedenen sağlıklı ve mutlu büyümesi için sahip çıkmaya devam edecektir, dedi. Burada devlet başkanı, modern özel ekipmanlarla donatılmış arabaların anahtarlarını Sağlık ve Tıbbi Sanayi Bakanı'na teslim etti. Kerki'deki havalimanının açılışı sırasında Cumhurbaşkanı aynı arabalardan 10'unu Türkmenabat'taki hastaneye bağışladı. 29 Mart'ta Gurbanguly Berdimuhamedov, vesayete muhtaç çocuklara yardım sağlamak için kendi adına bir vakıf kurulduğunu duyurdu. 5 Nisan'da Cumhurbaşkanı aylık maaşının yarısını oraya bağışladı. Nisan ayının sonunda, Areti Uluslararası Şirketler Grubu Başkanı Igor Makarov, Areti'nin fon hesabına para aktaracağını duyurdu.